Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size network'e nasıl başladım ondan bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili çok soru geliyor gerçekten. Ben network marketing yapmaya e, aslında çok bilinçli başlamadım. Çok uzun yıllar önce tek amacım e, doğal ürünler kullanmaktı. İçeriği organik, doğal ürünler arıyordum, buluyordum. İşte marketlerin organik reyonlarına çok para harcıyordum. Eczanelerin organik cilt bakım ürünlerine çok para harcıyordum. Sonra bir gün bir arkadaşım artık beni de ekonomik olarak zorlamaya başladığında bir arkadaşım bana dedi ki, o zaman da maaşlı çalışıyordum, bankacıydım. Ee, bir marka var dedi. Yani içeriği çok güzel, çok temiz bir network ürünü. Ee, ama bilmiyorum kullanmak ister misin? Ee, bir bakalım dedim, sen bu kadar güveniyorsan. Ben çok güveniyorum ve çok memnunum ürünlerden dedi. Bir yıldır da kullanıyorum. İşte etkilerinden bahsetti. Ee, çok sevdiğim, çok güvendiğim bir arkadaşımdı gerçekten. Ben de aldım ve denedim ürünleri. İçeriklerini de gördükten sonra kesinlikle denemeye karar verdim. Ve uzun süre kullandım arkadaşlar. Belki bir yıl sadece kullanıcı oldum. Ve ürünlerden o kadar memnundum ki evimin her köşesinde kullanıyordum. Ve sistemi de bilmediğim için benim aldığım ürünlerden biri paramı kazanıyor, biri bir şey mi yapıyor, puan mı kazanıyor, bunları ben bilmiyordum zaten. Ama e, söylediğim gibi ürünler beni çok memnun ediyordu. Ve ben bu memnuniyetimi mümkün olduğu kadar insanlara dile getiriyordum. Ya da evime gelip ürünleri görenler, aa bunu hiç görmemiştim, hiç duymamıştım diyene tavsiye ediyordum arkadaşlar. Böyle böyle derken benim tavsiye ettiğim insanlar kendiliğinden kayıt oldular. Ve ben bu kayıtlar sayesinde kullandığım ürünlerin parasını çıkartmaya başladım kısa sürede. Baktım ki alışverişimi yaparken neredeyse ürün parası kadar bir para yatmış hesabıma. Allah Allah ne oluyor derken bir de baktım ki e, tavsiye ettiğim arkadaşlarımın aldığı ürünlerden bana bir prim yatıyor. Bakar mısınız? Yani hem e, memnun kaldığım, çok sevdiğim ürünleri kullanıyorum, hem de bunlardan bir kazanç sağlamaya başlıyorum. Çok hoşuma gitmişti bu iş. Sonra bu işi kimden öğrenebilirim diye Araştırdım, e, işin uzmanını buldum ve bu işi bana A'dan Z'ye anlatmasını istedim. Ve öğrendim ki aslında tam da benim yaptığım gibi yapılıyormuş. Önce ürünleri tanıyorsunuz, şirketi tanıyorsunuz, sonra o ürünleri tavsiye ediyorsunuz ve bu sizin işiniz haline geliyor. Bu kadar basit. Yıllar içinde gerçekten e, çok güzel gelirler elde ettiğim, e, çok güzel ürünlerin sahibi olduğum bu sektörde geldiğim bugün de e, yeni anlaştığım firmamla, ürünlerine bayıldığım firmamla çok daha farklı çalışmalar yapmayı umuyorum. Bu nasıl olacak? İçinde bulunduğumuz şu dönemde artık işimizi hem sosyal hayatımızın içinde hem de sosyal medyada online olarak yapmak şansına sahibiz. Yani sosyal çevremizi genişletirken artık bütün dünyaya açılma şansımız var. Bu işin bana getirdiği en güzel şeyin aslında burada kazandığım dostluklar olduğuna inanıyorum. İnsanlara faydalı olmak, faydalı çözümler sunmak ve bunu bir gelire çevirmek, hatta e, bünyenize aldığınız, ekibinize aldığınız insanlara bir kazanç sağlamak buradan. Başlangıçta ürün tavsiye ederek verdiğiniz faydayı daha sonra kazanca çevirmelerini sağlayıp tekrar faydalı hale getirmek. İşin en sevdiğim kısımlarından bir tanesi bu. En büyüğü diyebilirim. Yüksek kazanç diyoruz. Evet, çok yüksek bir kazanç var network marketing sektöründe. Bütün dünyada üç yüz milyon dolardan fazla gelir dağıtan bir sektörden bahsediyoruz ve çok büyük bir pasta. Bu çok büyük pastanın payını da bizler alıyoruz. Network marketing'de bugünden yarına zengin olursunuz demiyorum. Ama zengin olursunuz. Eğer istikrarlı bir şekilde işinizi yapmaya devam ederseniz ve doğru sistemi bulursanız mutlaka buradan büyük kazançlar elde edersiniz. Bu yüzden e, davet ediyoruz. Şimdi bana diyorlar ki işte boşuna vakit kaybı. Hayır değil. Ben en büyük vakit kaybını maaşlı çalışırken vermişim.
Bu kadar net söylüyorum. Şu anda hayatımın en güzel dönemini yaşıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Mutlaka network yapın. Mutlaka e, temiz içerikli ürünler kullanın. Bugün artık marketlerden aldığınız fiyattan çok daha ucuzunu bulabileceğiniz bir firma var. Ben bugün firmamla çalışırken, iş ortağı olduğum Faberlic'le çalışırken kesinlikle markete ihtiyaç duymuyorum. Gıda dışında. Ürün yelpazesi o kadar geniş, katalog o kadar geniş ki evimin her ihtiyacını karşılayabiliyorum. Marketlerden aldığımız deterjanlar, kozmetik ürünler, cilt bakım ürünleri, bakın bunların hepsi çok yüksek fiyatlara satılıyor ve içlerinde ne var bilmiyorsunuz. Bakmıyorsunuz bile. Burada onların yarı fiyatına, çok çok daha uygun fiyatına e, temiz içerikli, organik ürünler kullanacaksınız. Ve kullandığınız, memnun kaldığınız ürünleri tavsiye ederek zamanla kendinize bir network oluşturacaksınız. Ve fabrika satış fiyatından aldığınız ürünlerle evinizin ekonomisine katkıda bulunurken bu ürünleri katalog fiyatından satarak bir kar elde etmeniz mümkün. Bunun dışında şirketimizin size verdiği ünvan bonuslarından çok büyük kazançlar elde edeceksiniz. Ve ünvanınız arttıkça bonuslar katlanarak büyüyecek. Kazanç planıyla ilgili verdiğim bilgiler bir önceki videolarımda mevcut. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, videomu beğenmeyi, abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmuyoruz. Yeni içeriklerle tekrar karşınızda olacağım.